Bak ben buradan söylerim. Zaman zaman bana biraz fazla gidiyorsun diye de böyle tepki. Bakın arkadaşlar, ben İbrahim Tatlıses'in firmasına İdoba'ya gitmeden önce, bunu söyledim bir daha söyleyeyim, son koyalım son noktayı. Gitmeden önce ben kendimi sanatçı biliyordum. Vallahi otuza yakın albümüm var. O, tabii yirmiye yakın kasetim vardı. Öyle türkülerim vardı ki, Ay mısın günü o zaman işte bak çok sataydılar ama isim var cisim yok. Beni sokağa gören tanımaydı. Vallahi böyle otobüse bineydim.
İsim var, cisim yok.
Cisim yok. Ama ben ne zaman İdoba'ya geldim, ya Türkiye böyle bir varlık icat oldu. Ona ekmeğim, emeğim var yani, sana nasıl ben vefasızlık yaparım ya.
Estağfurullah.
Öyle, aynen öyle yani.
Sen vefalı adamsın.
Allah'ım ben, ben öyle, ben ne yapayım ya? Ben ahde vefa bilen bir adamım. Yediğim ekmeğe de hiçbir zaman için kötülük etmem. Senin benim yerimde ayrı bir yerim vardır. Ben, ben sana çok şey borçluyum.
Aynen.
Bak burada birkaç kuplede izah etmeye çalıştım.
Estağfurullah.
Tabii o yetmez tabii, onu destanlar yapsam bitmez. Belki bir gün bir destanda yazarım yani, şaşırma yani. Bak sen hiçbir Urfalı'dan böyle bir şey göremezsin.
Yazarsın. Yazarsın.
Bak hiçbir Urfalı'dan böyle bir şey göremezsin.
Yazarsın.
Ben yapacağım.
Yeter güzelim yeter. İki iki dört eder.
İki iki. Evet. <laughs>
Bunu biz okuduk. İdo'yla birlikte çektik. O benim oğlumu, o da beni canlandırıyor falan. Ama bela bir parça. Bela.
İki iki dört eder. Hadi.